Bilmiyorum dinleyebildiniz mi Sena'nın röportajını?
Teşekkürler.
Pek umutlu konuşmadı barış için. Oysa Türkiye'nin bu konudaki çabaları sürüyor. Siz ne diyorsunuz? Bir kısa vadede bir barış olabilir mi? Yoksa Zelenski gibi bizde de pek umut yok mu barıştan öte, barıştan yana? Çünkü Rusya'nın tavrı çok da yumuşayacakmış gibi değil ya da talepleri geri azalacakmış gibi değil. İzlenim bu. Siz katılıyor musunuz buna yoksa siz barıştan umutlu musunuz?
Aslında bundan 2 gün öncesine kadar daha fazla ümitliydim. Ama 2 gündür hem Ukrayna'daki görüntülere baktığımızda, tabii ki bu karar alıcıları ister istemez etkiliyor. Hem de Ukrayna'ya destek verenlere baktığımızda onların da niyetinin barış olmadığını ve mümkün olduğu kadar aslında bu tür, yani Rusya'nın yapmış olduğu diyelim ki katliam görüntülerinden siyasal sonuç çıkarmaya çalışan devletler var.
Evet.
Yani bunu da kullanarak savaşın devam etmesi konusunda bu cümleleri kullanmak kötü ama mecbur kullanmak durumundayım. Benim gördüğüm kadarıyla özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin, İngiltere'nin, bunların amacı Ukrayna'yı kurtarmak falan değil. Bunların amacı Rusya ile ilgili veya Putin ile ilgili çok kötü resimlerin ortaya çıkmasını sağlamak. Bu şu anlama gelmez. Yani bu Putin'in düzgün bir siyasi lider olduğu veya işte başkan olduğu anlamına gelmez. Rusların haklı olduğu anlamına gelmez. Yani bunu söyleyerek belki dediklerimiz daha iyi anlaşılır veya yanlış anlaşılmaması için bunu söylüyorum. Biraz 2 gündür daha ümitsizim. Ama bir şey de var, öyle anlaşılıyor. 40 küsür milyonluk bir ülke, büyük bir coğrafyası var. Ortadaki resim Rusya açısından da hiç iyi gözükmüyor. Öyle anlaşılıyor ki hedef daraltmasına gidiyorlar gibi geliyor. Belki bu belli noktada işte Kırım'ı elde tutma, Donbas sınırını o iki şehir olarak değil de iki bölge olarak ele almak gerekir diye düşünüyorum. O bölgeyi haritada Donbas'ın resmi olarak gözüken kısmını elde tutmak ve mümkünse de Kırım'la arasında bağ olan coğrafyayı elinde tutmak gibi yeniden bir yapılanmaya doğru gidiyor gibi geliyor. Yani çünkü gücünü dağıttığında ciddi bir sıkıntıyla karşılaştığını bunu Ruslar da gördüler. Bu Rusya'nın ortaya çıkan kötü durumundan hem faydalanmak isteyen de bence Amerika Birleşik Devletleri gibi devletlerinin de ben sadece Ukrayna üzerinde işte biz sana her türlü desteği vereceğiz. Ya tamam desteği vereceksin de adamın ülkesi gidiyor. Yani 40 günde suratı değişmiş Zelenski'nin.
Zelenski.
Yani o resimleri görmek, kendi vatandaşlarının o halde izlemek, ülkesinin yıkımını görmek doğru bir şey değil. Kötü, kolay bir şey değil. Yani o insanların hazmetmesi kolay bir şey değil. Ama şöyle bir durum var. Bu savaş durdurulabilir miydi? Evet, durdurulabilirdi. Aslında Putin'in Amerika Birleşik Devletleri ve NATO ile yapmak istediği süreci onlar yapmadılar. Şimdi şeye yaptırmaya çalışıyorlar. Ne onun ismi? Ukrayna'ya yaptırmaya çalışıyorlar.
Ukrayna.
Böyle bir süreç var.
Biraz uzadı gibi geliyor. Yani kısa dönemde biraz zor gibi gözüküyor.
Peki savaşın yayılma ihtimali var mı? Yani şimdi baktığımız zaman bir nispi bir ateşkes sağlanmış gibi bazı bölgelerde ne diyeyim insani ateşkes uygulanmaya başlandı. Kiev'den püskürdü ama bir yandan da yeni gerilimler ortaya çıkmaya başladı. Mesela Polonya ile Beyaz Rusya ya da işte Belarus arasında bir gerilim peydahlandı. Bunun yayılma ihtimali siz görüyorsunuz yoksa o gerilimler şey mi? Daha geçici küçük ne diyelim efelenmeler mi?
Ben aslında Polonya'dan olsun veya Baltık ülkelerinin bazı liderlerinden gelen sesleri şu şekilde okuyorum. Bu mevcut durumu kullanarak Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'dan daha fazla destek ve malzeme alma girişimi olarak okunabilir diye düşünüyorum. Çünkü NATO'nun kurumsal anlamda ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İngiltere'nin, yani bugün doğrudan savaşın dışında kalan ülkelerin savaşın parçası olmak istemediklerini açık açık beyan ediyorlar zaten. Biz doğrudan savaşa girmeyeceğiz diyorlar. Son yıllarda biliyorsunuz savaşın dönüşümü üzerine biz yazılıp çizilenlere baktığımızda bu gözüküyor. Bu vekalet savaşıyla işi götürmeye çalışıyorlar. Daha çok kendiler müdahale olmayıp destek vererek bu işi sürdürmeye çalışıyorlar. Ben Amerikanlıların bu işe doğrudan gireceğini değil, mümkün olduğu kadar destek vererek Rusya ile mücadelesini sürdüreceği anlaşılıyor. Bu süreci de kullandık gördükleri için özellikle Ukrayna dışındaki diğer ülkeler, NATO'ya sonradan katılan ülkeler diyelim daha doğrusu buna. Bunlar da onların desteğini almak ve güvenlik garantisi almak için bu süreci kullanabilirler gibi geliyor. Tabii ki nerede durabilirler o da çok önemli. Yani diyelim ki siz bunu yapıyorsunuz ama hiç beklenmedik bir anda bir kıvılcım bir yeni büyük bir şeyde sebep olabilir mi? Olabilir ama görünen şu, Amerikalılar doğrudan mücadele etmek istemiyor. Diğerleri de bu süreci kullanmak istiyor gibi geliyor. Şu anda bendeki kanaat bu.
Bu anda öyle geliyor. Sanki bu iş uzasın da Rusya yıpransın, Ukrayna'ya ne olursa olsun. Yani Ukrayna gözden çıkarılabilir. Yeter ki Rusya yıpransın, ekonomisi sıkıntıya girsin, yaptırımlarla inlesin. Sonra gerekirse Ukrayna'yı toparlarız diye bakıyor.